Tahribat devam ediyor. Bakınız mesela kültür emperyalizmi dediğimiz yabancıların anlayışını, inanışını, yaşayışını Türk milletine aşılama gayretinin adına kültür emperyalizmi deniyor. Bunun da en tesirli silahı televizyondur diyor araştırmacılar. Amerika Birleşik Devletleri Pediatri Akademisi, çocuklar ile alakalı bir akademi kurmuş adam. Pediatri, pedi Yunanca çocuk demek. Akademisinin ve Türkiye'de çeşitli kişi ve kuruluşların yaptığı araştırmalara göre, dikkatinizi rica ediyorum, kafamızda kalsa faydası olur. Hiç olmazsa evlerimize biraz daha dikkat ederiz. Yaptığı araştırmalara göre televizyonun çocuklar üzerinde şu şekilde tesirleri var. Madde madde anlatıyorum. Bir, televizyonu en dikkatli seyredenler beş yaş grubundaki çocuklardır. Televizyonu en dikkatli seyreden, seyredenler beş yaşına kadar olan çocuklardır diyor. Çok dikkat seyrediyorlar. beş yaş grubundaki çocuklardır. Bir çocuk haftada en az yirmi beş saat televizyon seyretmektedir. Yapılan araştırmayı arz ediyorum size. Bir çocuk haftada en az yirmi beş saat televizyon seyrediyor. Ne müthiş değil mi efendiler? Ömründe bir saat vaaz dinlemeyen insanların çocukları haftada yirmi beş saat televizyon seyrediyor. Üç, on sekiz yaşına gelen bir çocuk, dikkatinizi rica ediyorum. on sekiz yaşına gelen bir çocuk ömrünün üç yılını televizyon karşısında geçiriyor. on sekiz yaşına gelen bir çocuk on sekiz senelik ömrünün üç senesini televizyon karşısında geçirmiş oluyor. Farkında mısınız? Halbuki on iki yaşında namaza başlayıp her gün beş vakit namazını kılarak yetmiş iki yaşına ulaşan bir kimsenin on iki yaşında namaza başlamış olduğunu düşünün bir adamın, yetmiş iki yaşına kadar devamlı namaz kılan bir Müslümanı altmış yıllık hayatı içinde namazda ve camide geçen ömrü üç seneyi geçmiyor. Bakın yani altmış yıllık namaz kılanın ömründe, hayatında namazda geçirdiği dakikalar, saatler üç seneyi geçmiyor. Ama bizim çocuklarımız on sekiz yaşına gelinceye kadar üç senesini televizyon karşısında geçirmiş oluyorlar. Farkında mısınız?
Televizyon çocuklarımızı şiddete yöneltiyor. Amerikan filmlerine dikkatle bakın, devamlı silahlar, silahlı çatışmalar, silahlı boğuşmalar, silahlı vuruşmalar, bu filmleri kasten yayına koyarak Müslümanların çocuklarını şiddete alıştırıyorlar. Kavgaya alıştırıyorlar, silaha alıştırıyorlar, birbirini öldürmeye alıştırıyorlar. Zalim Amerika, kafir Amerika ve bunların uşakları, yerli uşakları. Amerika'ya karşı içinde kin ve nefret olmayan Müslümana Müslüman demiyorum. İslam'ın düşmanına sen de düşman olacaksın. Hazreti Muhammed Mustafa'nın düşmanına sen de düşman olacaksın ey Müslüman! Ey mümin, hakkını alamayan mümin, ırzını koruyamayan mümin, çocuklarını televizyona teslim eden mümin. Sen hangi peygambere gidiyorsun? Sen hangi cennete talipsin? Sen hangi ahirete talipsin? Lütfen düşünün ve değerlendirin. Çocuklarımızı şiddete yöneltiyorlar. Cinsi bilgilerle ilgili yanlış ve sapık telkinler yapıyorlar. Bu filmler böyle devam ederse, bu yayınlar, televizyonlar, çocuklarınız yatak odanızı kapının deliğinden seyretmeye başlayacaklardır. Televizyon çocuklarımızı okumaya ve ders çalışmaya karşı ilgisini azaltıyor. Vallahi devamlı televizyon seyreden çocuklar manyak oluyor, ilgisiz kalıyor, dersine, okumasına, çalışmasına korkunç alakasız kalıyor. Bunu görmüyorsanız gaflet içindesiniz. Televizyonun çocuklarımızın üzerinde en büyük zararı on sekiz yaşına kadar bir milyona yakın reklam seyrettiği için on sekiz yaşına kadar bir milyona yakın reklam seyrediyor. Reklam. Üretilen mal ve eşyanın reklamlarını bir milyona yakın reklam seyrediyor ve bunun için düşünen değil, başkasının reklamına göre yönlendirilen birer robot haline geliyor çocuklarınız.
Artık orada neyin reklamı yapılırsa, hamburgerse hamburger istiyor. Coca-Cola ise Coca-Cola istiyor. Pepsi-Cola, süt içmiyor, Amerikan kaynaklı Pepsi-Cola'yı içmeyi. Niye? Çünkü devamlı reklamları dinleye dinleye reklam manyağı oldu. Vay zavallı Müslümanların çocukları. Zavallı Müslümanlar! Televizyon çocukları alkole alıştırıyor, alkole! Yerli dizilerde bile görüyorsunuz, yerli dizi adını takmışlar ki ne alakası var yerliğine? Yerli demek memleketin malı, Müslümanların yapısı demek olur. Nerede? Yerli dizilerde bile görüyorsunuz, bizimkiler namıyla yayınladıkları televizyon dizisinde devamlı sarhoşları gösteriyor. Kapıcıyı devamlı sarhoşa içki taşıyan bir rol taksim etmiş. Vay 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 Müslüman millet. Bizimkiler adını koy. Bizimkiler böyle sarhoş mu? Bizim insanımız böyle alkolik mi? Bunu devlet kasıtlı yapıyor. Gerek alkolün reklamını, gerek biranın, gerek içkinin evlerde, köylerde, şenliklerde reklam yapılarak çocuklarımızı alkole alıştırıyorlar. Farkında olun, Allah'tan korkun, Muhammed'den utanın. Halinizi, yolunuzu, evinizi tertip edin, dikkat edin.